Günaydın arkadaşlar. Bugün Almanya'nın en yüksek dağına çıkıyoruz. Zugspitze isminde. Şu an iki engel arkadaş var. Bir de burada Nabil var. Selim, Arif, Nabil. Bugün zirveye çıkıyoruz. Haydi bakalım.
Alkış!
<laughs> Almanya'nın en yüksek dağına çıkarken e, ilk önce Partnachklamm'dan çıkacağız. Şu an dört gibi yola çıktık. Her yerde karanlık. Biz şu an yolumuza bakıyoruz. Direkt yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Biz şu an böyle bir yoldan yürüyoruz. Bu aşağıda da kanyon bulunuyor. Şu anda Partnachklamm kanyonun etrafında yürüyoruz arkadaşlar. Kanyon içerisine giremedik çünkü saat sekizde açıyor orası. Ve şu an saat beş olduğu için, beş altı gibi olduğu için e, oradan geçmemiz imkansız. Aranızda eğer Partnachklamm kanyonuna girmek isteyen varsa altı euro gibi bir ücreti gözden çıkartması lazım. Maceraya devam haydi.
<laughs>
Şu an yürüyüşümüze devam ederken bir de arkadaşlarla konuşalım. Arif,
Dur canım.
bu maceraya neden çıktın?
Normal normal günlük hayatımızdan bir kaçamak olsun diye dedik.
Macera olsun ha.
Dedik Almanya'nın en büyük dağına çıkalım yani.
<laughs> Aynen.
Neden olmasın?
Selim, sen de anlat gel. Almanya'nın yüksek dağına neden çıkıyorsun?
Ee, en yükseği hangisi diye sordum. Zugspitze dediler. Dedim onu ben çıkarım dedim.
<laughs> Wieso suchst du so ein Abenteuer? Wieso auf die Zugspitze?
Weil nicht viele Menschen das können.
Şu an bir tabelaya rast geldik. Ee, tam zirveye sekiz saat var yazıyor burada. Nabil'in gösterdiği yer işte Zugspitze, Münchner Haus sekiz saat. Hadi.
Eight hours. We need eight hours.
Hey Johnny, baksana bana. Johnny. Johnny, ayak ver, ayak ver.
Kipote.
Kipote. Kipote. Kipote. <laughs> Kipote. Kipote. Johnny. Nasıl bekliyor baksana bak. Böyle bir kulübede ilk molamızı verdik. Yanıma ekmek arası getirdim. Bunu yiyeceğim. Ve biraz ileri gidelim. Size bir de dereye göstereyim arkadaşlar. Derenin rengi çok berrak akıyor şu an. Şöyle. Hatta içine sokayım sizi. Gelin. Wow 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 wow. Buraya çıkacağız işte ya. Wow, acayip bir görüntüsü var ya. Size göstermem lazım. Umarım gözüküyordur güzel. Şuraya bakar mısınız? Doğanın ortasında doğal bir havuz. Aslında burada yüzülüyor ama acelemiz var. Akşam kararmadan yukarı çıkmaya çalışacağız. Yoksa burada yüzerdim vallahi. Çok güzel. Arif,
Evet, söyle canım.
şu an asıl tırmanışa başladık.
Evet.
Ne yorum katıyorsun? Şu an durumlar nasıl? Yoruldun mu?
Ee, yorulmadım desem yalan olur. Ama gene de çok şükür iyi gidiyoruz. Dediğim gibi yorucu yer daha yeni başlıyor.
Aynen.
Ha?
Önümüzde de altı saat gibi bir süre daha var.
Evet.
altı saat sonra yukarıdayız.
Saat beşten beri yoldayız. Şimdi saat on. Hadi bakalım hayırlısı. Yapacağız ya. Olacak.
Yapacağız, yapacağız.
Olacak olacak.
Artık son dokuz yüz metre kaldı. Şu an tam yaylaya çıktık. Burada koyunlar, mis gibi hava var. Huzuru size ulaştırıyorum arkadaşlar. Almanya, Almanya'nın yaylaları böyle işte. Burada da dağcılar görüyorsunuz. Yukarı doğru çıkmaya çalışıyorlar. Ve bu aşağılardan geldik işte. Tam burada küçük bir su molası verdik. Şurada da Knoheti var. Kaç bin metre dedik arkadaşlar?
iki bin, ben diyeyim iki bin yüz.
iki bin yüz mü?
Sen de iki bin iki yüz.
Hadi iki bin iki yüz olsun. <laughs> Suyumuz da buradan akıyor buz gibi. Nabil, wie kalt ist das Wasser?
Sehr kalt.
Sehr kalt, vom Paradies.
Genau.
Vom Paradies. Cennet.
Cennet.
<laughs>
Cennet.
İşte Knohütte'ye gelirken böyle bir kulübe var. Burada insanlar dinlenebiliyor. Yemeğini yiyebiliyor. bin sekiz yüz elli beş senesinde yapılmış. İşte buradaki bütün insanlar zirveye doğru çıkıyor. Almanya'da daha sonra çok gelişmiş yani. Herkes, neredeyse herkes yapmaya çalışıyor. İşte öyle bir ortam var burada. İşte yavaş yavaş rotanın en zorlu bölümüne geliyoruz. İşte birazdan şöyle çıkacağız. Şu insanları görüyorsunuzdur. Şuradan böyle yukarı çıkıyorlar. Sonra buradan buraya doğru çıkacağız. Şu an karın üzerinden yürüyoruz. Ağustos ayında olmamıza rağmen hala kar bulunuyor burada. Özlemişim ama karın üzerinde yürümeyi. Çok güzelmiş. Şu ileride teleferik bulunuyor. Buradan yukarıda çıkabiliyoruz böyle. Ama biz böyle yolu denemeyeceğiz. Yürüyeceğiz oraya doğru. Artık yolun en zor kısmına geldik. Arkadaşlarla yola çıktık.
Ta buraya.
Ta buraya.
Ta buraya.
Hadi gidelim, yolumuz açık olsun. Şuraya bakar mısınız? Kaç kişi yukarı doğru çıkmaya çalışıyor. Kocaman bir kuyruk oldu. Aynı Nepal'deki Mount Everest e, kuyruğu gibi. Hani zirve çıkarken var ya bir kuyruk. Aynı onun gibi oldu şu an. Ve demir tellere geldik. Bundan sonra böyle çıkıyoruz. Şuraya bakar mısınız ya? Almanya'nın çatısına geldik. Acayip bir manzara var burada. Şu an burada rahat yürüyoruz ya. Kaya taşlar var burada. Çakıl taş biraz zorluyor. Çünkü sert bir zemin yok. Ama burası iyi. Kolay çıkıyoruz şu an. bin yüz elli metre. bin dört yüz on metredeyiz şu an. bin yedi yüz metredeyiz. iki bin metredeyiz. Son dokuz yüz metre kaldı. iki bin yedi yüz metre. Artık başardık reis.
Geschafft.
Wir haben es geschafft, Bruder. Zusammen sind wir stark.
Auf jeden Fall.
üç bin metredir çıkıyoruz yukarı. yirmi bir kilometre. Senin gibisini görmedim vallahi.
Sen ne diyorsun reis? Yordu mu seni?
Yordu bizi. Çok yordu.
Çok mu yordu? En zor, en zor bölüm neresiydi?
Değil. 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 Tamam. Bak bu en son yordaki son iki saatimiz baya baya pis yorucu geçti. Çünkü videolarda, resimlerde görebilirsiniz, böyle bir dağa çıktık beyler.
Evet.
Yollar çok gıcık taşlı ama bir de çok dikti böyle.
Evet, aynen.
Ama öbür tarafları gerçekten çok güzel. Doğası çok güzel. Çok değişik yerler görünüyor. Karı var, tuzu var.
Karşımızda Avusturya.
Dağ var.
Karşımız Avusturya. Was sagst du Nabil?
Nee, ist wirklich ein unbeschreibliches Gefühl, wenn man hier die Spitze erreicht. Also das sind fast dreitausend Meter.
Meter ya.
Ja, einfach hervorragend.
İşte burada yemek içme yerler yaptılar. Teleferik hattı var burada. Aynı zamanda panoramik bir yer var. Yani etrafı izleyebiliyorsunuz. Biz şu an sembolik bir zirve var burada. Oraya gidiyoruz. Bu kadar insan var burada. Az önce anlatmıştım. Almanlar bayağı dağcı insanlar. Çok aktif insanlar. İşte sonunda zirveye ulaştık arkadaşlar. Şu karşıdan gelmiştik. Şu dağlar hepsini geçtik. Ve sonunda hedefimize ulaştık. Eğer azmin varsa her şeyi başarırsın arkadaşlar. Biz şimdi burada yemek yiyeceğiz. Ardından e, teleferikten aşağı ineceğiz. Sonra günümüzü bitireceğiz. Şu an Almanya'nın en yüksek dağında kahvemizi içiyoruz. Nasıldı senin için? Zorluk derecesi nasıldı?
Şöyle söyleyeyim. Ben o kadar tecrübeli bir e, dağlara çıkan şey değilim. Dağcı değilim. Ya. Ama gene de biraz kondisyonla, biraz azimle, biraz kendine güvenmekten bu işler yapılabilir yani. Çünkü pek e, tırmanma olayı yok, tehlikeli yerleri yok. Ama dile kolay gene yirmi beş, hemen hemen yirmi beş kilometre falan yol yürüdük. Kaç, ne kaç, ne kadar yukarı çıktık?
Bulunduğumuz yerden iki bin iki yüz metre yüksekliğe çıktık. Ayrıca otuz bir kilometre yürümüşüz.
Ve şöyle söyleyivereyim. Saat beşe doğru yola koyulduk.
Saat sabah beşte yoldaydık. Dört buçukta buradaydık.
Birazdan teleferiğe bineceğiz. Sonra videoyu bitiririz artık. İyi günler dileriz. Kendinize bakın.
Sağlıklı kalın.
Seite zum Alpsee. Wie stellen wir das an?
Alpsee mit der Seilbahn hier. Fährt nur Seilbahn hier.
Okay, ähm, wie oft fährt die?
Alle zehn Minuten.
Und was kostet ein Ticket?
fünfunddreißig Euro.
Dann kriege ich eins.
Ich nehme auch ein Ticket.
fünfunddreißig, jawohl. Danke.
Danke auch. Böyle bir bilet veriyorlar bize.
Zahlen mit der Karte?